Çocuklar merhaba. Palme'nin denemesinin soru çözümüyle karşınızdayım. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bakın. Bir uzun kenarı doksan, kısa kenarı elli olan bir tane ne varmış? Dik, dik, bakın pardon, kare prizma şeklinde bir tane şekil varmış. Ben size dedim ki bu soru yüzde yüz çıkacak. Bakın yüzde yüz diyorum. yüzde doksan dokuz bile demiyorum. Bu bir ekok klasik sorudur. Bu kesin çıkacak. Sonra diyor ki bakın beş metreden az olan bir tane ne varmış? Tavan varmış. beş metre dediğim şey nedir arkadaşlar? beş yüz santim. Çünkü bunlar santimetre. Hemen sorumuza dönüyorum. Bakın. Şöyle tutayım daha net gözüksün. Şimdi arkadaşlar dik olan doksan, yatay olan elli değil mi? E doksan ile ellinin neyini alacağım arkadaşlar? Neyini alacağım? Ekokunu alacağım. İkisi de ona bölünüyor. E bu dokuz, bu beş değil mi? Ekok neydi? dokuz kere beş kırk. kırk kere on nedir? dört yüz elli santimetre yapıyor mu? Şimdi bize bakın beş yüzden az diyor. E zaten o zaman dört yüz elli benim işimi görüyor. Herhangi bir katı almama gerek yok. Peki burada ne diyor? Diyor ki bakın kare dik prizmalardan hangisiyle yapılabilir? Yani bu dört yüz elli santim olan tavandan zemine kadar olan boy. Yani şurası dört yüz elliymiş arkadaşlar. Buraya bunlardan hangisi sığar diyor. Şimdi dört yüz elli tam bölünecek. yüz seksen bölünmez. O zaman Adana gitti. Buradan seksen bölünmez. E, Bursa gitti. Bakın yüz yirmi, dört yüz elli, yüz yirmi de bölünmez. kırk beş tam bölünür ama C'ye de gitti. Bakın hem elli hem otuz. Yani bunu ister böyle dikey, ister böyle yatay koyun. Sonuçta ikisi de dört yüz elli bölünüyorsa cevap nedir? Denizli'dir deriz. Bu Süper sekiz ve Koray Varol üç yüz yeni nesilde çok sayıda bu sorudan var arkadaşlar. Hemen ikinci soruya gelelim. Diyor ki Ceren Hanım cep telefonu için herhangi, bakın her hanesinde özür dilerim, bir rakam olan dört haneli şifre varmış. Hemen dört haneli şifreyi koydum. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneyi yazdı. Yani bu A. İlk, ya-, ilk yazdığı rakamın karesini, yani bu B. Arkadaşlar o zaman A kare eşittir B'ye olacak. Diyor ki bakın ikinci haneyi yazdığı sayının ise karesini son iki hane yazıyor. O zaman bunun karesi de şu C ile D olacak. Yani A kare eşittir B'dir. E, B kare de eşittir C D iki basamaklı sayısından bahsediyor hızlıca söylersek. Diyor ki Ceren Hanım oluşturduğu bakın son rakam bir ise, yani bu bir ise e sonu bir olan iki basamaklı tam kare sayı nedir? Hemen seksen bir. seksen birin kökü tersten gidiyorum dokuz. dokuzun kökü tersten gidiyorum üç. Yani bize ilk rakamı soruyor. Cevap ne olur? üç olur. Ee, bizim için on saniyelik güzel bir soru oldu. Hemen gelelim üçüncü sorumuza.
Çok basit bir soru. Bize diyor ki bakın bu bir karesel bölge varmış ve dinlenme alanları da bakın eş karesel bölgelerden ve her birinin alanı yirmiymiş. O zaman bir tane karenin alanı yirmi ise bir kenar nedir? Kök yirmi, yani iki kök beş oldu mu? E iki kök beş arkadaşlar bakın hemen şöyle yapabilir miyiz? Şurası iki kök beş, şurası iki kök beş, iki kök beş ve iki kök beş. E toplam bakın bu kenarları taşırsak şurası iki, dört, altı, sekiz. E sekiz kök beş olmaz mı? E sekiz kök beş bir kenarıymış. Bize parkın çevresini soruyor. E bunun dört katı nedir arkadaşlar? otuz iki kök beş, yani cevabımız Ceyhan olur. Bu soruyu da hızlıca geçebiliriz. Çünkü bunlar bildiğimiz klasik sorular. Ve benim size cebirsel anlattığımda dedim ki bu soruyu şekile sorarlar. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Şimdi diyor ki sarı olanlar A kareymiş. Mavi olanlar A çarpı B'ymiş alanları. İşte şöyle pembemsi olan bir şey de B kareymiş. Artık bunu hangi renk diyorsak. Bize bakın diyor ki A kare eksi B kare artı iki A B. O zaman arkadaşlar şöyle taşıyayım. Şunu açarsak birincinin karesi eksi hepsinin çarpımı artı ikincinin karesi artı iki A B değil mi? Buradan artı iki A B ile eksi iki A B giderse ne kalır geriye? Şurayı araya yazın kocaman. A kare artı B kare kaldı mı? Şimdi A kare artı B kareyi bulalım. Bakın bize şu maviden olmayacak. Çünkü mavinin alanı A çarpı B. Bize sadece şu sarı ve şu renkten olacak. Bakın mavi var gitti. Mavi var gitti. Mavi var gitti. Cevap ne olur? Bir sarı, bir şu. Artık kahverengi, pembe, turuncu hangi renkse yani cevabımız ne olur? Denizli olur. Hemen beşinci soruya geliyorum hızlıca. Diyor ki bakın kısa kenarı dört A artı dört. Yani bu dikdörtgenin kısa kenarı dört A artı dört. Şey pardon dört A diyorum ya. sekiz A artı dörtmüş. Uzun kenarı da on A artı on beş. Yani şurası da neymiş arkadaşlar? on A artı on beşmiş. Şimdi bunu diyor ki birini eş iki parçaya. O zaman arkadaşlar şunun bir tanesinin kenarı ne olur? Bunun yarısı dört A artı iki olur. E bunun da yarısı şurası nedir? iki A artı bir mi? Şimdi burası da on A artı beş ise bunu da beşe bölersem arkadaşlar. Şunun şurası da bakın on A artı on beşi beşe bölersem iki A artı üç oldu mu? Şimdi bize ne diyor? Dikkat edin. Diyor ki M ve N'nin alanlarının farkı kaçtır diyor. Şimdi bak M'yi bulalım. M'nin bir kenarı dört A artı iki. Bir kenarı da neydi arkadaşlar? iki A artı üç değil mi?
Şimdi bunların çarpımından bakın. Biz ne dedik? Arkadaşlar şıklara bakacaksın. Burada sabit terimler varmış. Sabit terimlerden bulabilirsin. Bakın. Buradan iki çarpı üçten altı. Buradan bir çarpı üçten üç. altıdan üç çıkardım üç. O zaman siz ikiniz gittiniz. Yani en azından iki şıkkına indirebilirsin normalde. Ama biz şu ikisini çarpalım arkadaşlar. Yani şurada dört a artı iki çarpı iki a artı üçü çarparsak hızlıca yapalım. Birincide çarparsam sekiz a kare. Bakın şununla şunu çarparsam on iki a. E buradan da ne gelir arkadaşlar? E, sekiz, dört a etti mi on altı a? Artı iki kere üç altı oldu mu? Peki şu ikisini çarpabilir miyim hızlıca? iki a artı bir çarpı iki a artı üçten. Bakın bunları çarptım dört a. iki a ile üçü çarptım altı a. bir a ile ikiyi çarptım. E buradan da sekiz a artı altı oldu mu? Arkadaşlar sekiz a kareden dört a kare pardon çıkarırsanız dört a kare. on altı a'dan sekiz a çıkarırsanız sekiz a. Yani cevabımız ne olur? Adana olur. Peki bakın buradan da şurası üç. bir a çarpı üçten üç. altıdan üç çıkarın cevabımız üç olur deriz. Hemen gelelim hızlıca bir sonraki sorumuza. Diyor ki alanı kırk beş metrekare. Kardeşim alanı kırk beş ise ve bu bir kare ise kenarın hemen kök kırk beş yani üç kök beş demem gerekiyor. Şimdi o zaman bahçenin çevresi. Bunun çevresi dört katı yani on iki kök beş olur. Bundan üç sıra tel çekecek. Daha soruyu okumadım bile. üç sıra tel çekilirse bana otuz altı kök beş metre ne lazım? Tel lazım. Buna göre diyor ki bunun e, telin fiyatı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi otuz altı kök beş. Arkadaşlar otuz altı kök beş. Şimdi şu mantıkla düşünün. Kök beş ikiden büyük üçten küçük bir şey değil mi? iki ile üç arasında bir şey. O zaman otuz altı iki ile çarpsanız bile yetmiş iki bir şey yapar. Arkadaşlar iki ile üç arasında, yani buradan sizin için ne lazım? Bakın iki ile üç arasında olduğu için <clears throat> e, ya da otuz altı kök beşi içeri de alabiliriz aslında. Ama e, nasıl yapalım? İçeri alalım. otuz altı çarpı ama otuz altı içeri alırsak çok daha büyük bir şey olur. iki ile üç arasındadır arkadaşlar. yetmiş iki. Bir kere e, bu yetmiş iki ama yetmiş beşten büyük, yani yetmiş altı ile seksen beş arasında denk geliyor. İsterseniz yine çarpalım. otuz altı ile otuz altıyı çarparsam ne olur? E, iki yüz on altı. Buradan da ne olur? üç kere üç yüz sekiz olur. Buradan altı, dokuz, iki, bin iki yüz doksan altı oldu mu? Bir de bunu beş ile çarparsam. Çünkü içeride kök beşin beşi var. beşe çarpalım sıfır elde var üç, kırk sekiz elde var dört, on dört elde var dört, dokuz bin değil mi? Bir dakika, on, on bir elde var, altı bin dört yüz seksen olur.
Arkadaşlar yetmiş beşin karesi, ben size yetmiş beşin karesini almayı öğrettim. yetmiş beşin karesi neydi? yetmiş beş çarpı yetmiş beş. Sonları çarpıyorduk yirmi beşin beşi. Değil mi? yedi ile bir fazla sekizi çarpıyorduk. yedi kere sekiz kaç arkadaşlar? Ee, elli altı değil mi? Pardon, yirmi beş yazıyorduk. elli altı, beş bin altı yüz yirmi beş, yetmiş beşin karesi. Benim bir kere altı bin dört yüzlerde bir şey oluyor. O yüzden cevap Denizli, yani on iki buçuk olur. yetmiş beş ile yetmiş beşin kısa yolunu buradan alabilirsiniz. Hızlıca geldim diğerine. Arkadaşlar diyor ki işte bir tane fabrika varmış. Fabrikada çalışan işçi sayısı. Arkadaşlar burada bize kırk beş, yetmiş beş, yüz beş ve doksan dereceler verdiyse bunların E B O B u on sa, eğer şey on beş ise bu on beşin üç katı üç x, bu on beşin beş katı beş x, on beşin on katı on x ve on beşin altı katı, bunu altı x diyebilirsiniz. Tamam. Bize diyor ki burada katılan, e, satılan kot pantolon sayısını vermiş. Bakın Van bir, İstanbul beş bin, Bolu dört bin ve Kars iki binmiş. Bize diyor ki ildeki fabrika işçine başı, e, işçi başına üretilen kot miktarı en fazla hangisidir? Arkadaşlar o zaman kot miktarı mantık düşünün. Şimdi yüz tane kot üreten bir şirket on, on, on demeyeyim de yirmi işçi çalıştırıyorsa işçi başı ne kadar üretmiştir? Kotu işçiye bölersiniz. Bakın işçiyi kota bölmezsiniz. Kotu işçiye bölersiniz. O zaman Van bir mi? Buradaki Van üç x mi? O zaman bir bölü üç x'ten ya da bir bölü üç diyelim. İstanbul beş bölü ondan sadeleştirin bir bölü iki olur. E, Bolu nerede? altı bölü dörtten, şey, pardon dört bölü altıdan e, iki bölü üç olur. Ve Kars'ta iki bölü beş oldu mu buradan? Şimdi buradan en büyük hangisi? Hepsinin paydasını on beşte eşitleyelim hızlıca. Bu o zaman beş bölü on beş. Bu on beş değil otuzda eşitleyelim. on ile çarparsam on bölü otuz. Bunu on beşe çarparsam on beş bölü otuz. Bakın bunu on ile çarparsam yirmi bölü otuz. Bunu da altı ile çarparsam on iki bölü otuz oldu mu? En fazla Bolu oldu mu? O yüzden cevabımız nedir? Ceyhan'dır deriz. Şurada küçük bir soru var, atlamayı unutmayalım. Bize diyor ki ortalama bir odadaki havanın kütlesi kırk beş kilogram. kırk beş kilogram. Diyor ki aynı büyüklükte yüz tane oda varsa bunu yüz ile çarparım. Ama bize gram cinsinden diyor. Kilogramı grama çevirirken neydi? üç tane sıfır eklerim. O zaman bu nedir? kırk beş çarpı üç, dört, beş. on üzeri beş değil mi? Ama bunu bilimsel gösterin diyor bana. O zaman sayı bir tane küçülürse yukarısı ne olur? Bir tane büyür. Cevabımız ne olur? on üzeri ne olur? altı olur. dört virgül beş çarpı on üzeri altı.
Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Hızlı çözüyorum çok vakti almadan. Diyor ki bakın. Kenar uzunlukları iki kök altı ve üç kök otuz olan bir dikdörtgenin duvarın ön yüzü boyanmaktır. O zaman bana alan lazım. iki kök altı ile üç kök otuzu çarparsam arkadaşlar altı kök yüz seksen olur. Kök yüz seksen de dışarı altı kök beş diye çıkar. Bir de başında altı var. Ne oldu? otuz altı kök beş oldu mu? Şuraya otuz altı yazalım. Okey. Bir yüzünün bir metrekaresi için kök beş lazımsa o zaman bir tane yüz için kök beş lazımsa otuz altı kök beş yüz için kaç litre boya lazım? İçler dışlar yapalım mı? Arkadaşlar buradan bakın x eşittir otuz altı kök beş ile kök beş çarparsam otuz altı çarpı kök beş çarpı kök beş beş olmaz mı? Buradan da otuz altı çarpı beşten yüz seksen ne olur? E, metre küp boya lazım dersiniz. Yani cevabımız Denizli olur. dokuzuncu sorudayız. Hemen hızlıca onuncu soruya geçelim. Hızlıca. Bize diyor ki arkadaşlar. Bakın A, B, C, D ve C, F, G karelerin alanları on iki. Ben her zaman diyorum. Alan on iki ise kenar kök on ikiden iki kök üç oldu. Yani şurası da iki kök üç. Büyüğün alanı yani şu kahverengi olan alanı yüz sekiz ise kenar kök yüz sekiz. Yani kök yüz sekiz nedir? altı kök üç. E tamam. Bize ne diyor? Şunun çevresini istiyor. E arkadaşlar burası altı kök üç. Burası iki kök üç. O zaman iki, altı daha sekiz çarpı ikiden on altı kök üç. Yani Bursa der. Hızlıca geçelim. Hızlıca bir sonraki soruya gelelim. Bize diyor ki Atatürk Lisesi'ndeki öğrencilerin yüzdelik cinsinden bir ifade verilmiş. Şimdi öğrenci sayısının yüzdelik ifade. Bakın toplayın otuz iki, yirmi altı, yirmi dört ve on sekiz. Şurası altmış, şunlar da e, pardon şurası elli, şunlar da elli. Toplam yüz olur. Yani yüzde yüzlük dilimden bahsediyor. Bunun otuz ikisi neymiş? on birinci sınıf. Bunun yirmi altısı onuncu sınıf, yirmi dördü dokuzuncu sınıf ve en son on sekiz tanesi on ikinci sınıfmış. Hızlıca geçiyorum sorumuza. Bize diyor ki Atatürk Lisesi'nde on dokuz Mayıs bla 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 on birinci sınıftaki öğrenim gören kız ve erkek sayıları eşit. Yani otuz ikinin yarısı on altı tane erkek, on altı tane ne vardır? Kız öğrenci vardır diyor. yüzde on altı. Buna göre seçilen öğrencinin on birinci sınıfta olma olasılığı olan bir erkek kaçtır? E arkadaşlar erkek on altı, toplam yüzde yüz değil mi? E bunu soruyor bize. dörde bölün dört bölü yirmi beş, yani ne olur? Denizli olur. Bakın yüzdelik bahsettiği için ben de yüzdelik bahsediyorum.
Hızlıca geçelim. Biraz hızlı çözüyorum. Şekilde iç içe çizilmiş merkezleri aynı olan çemberlerin yarıçap uzunlukları kendisinden bir önceki küçük çemberin yarıçap uzunluğunun dokuz katı. Yani üç üzeri iki katı. Buna göre dokuz tane çember çizilmiş. Olur. Bana uyar. En küçük çemberin yarıçapı bakın bir bölü üç üzeri dokuz. Yani üç üzeri eksi dokuzdur. Yukarı alırsam. Bunu diyor en büyük çember. Şimdi bakın bu en küçük çemberse bunun dışında sekiz adet çember vardır. Şimdi bunun bir büyüğü bunun üç üzeri iki katı. Bunun bir büyüğü onun üç üzeri iki katı. Bu şekilde gidecek mi? E sekiz kez gidecekse arkadaşlar üç üzeri ikinin ne katı lazım? sekizinci kuvveti lazım. E bu da şuraya yazayım. üç üzeri on altı yapmaz mı? E o zaman onu da artık şuraya yazabilirim. üç üzeri on altı ile üç üzeri eksi dokuzu çarparsanız tabanlar aynıyken üstler toplanır, ne olur? Bu da üç üzeri yedi. Cevabımız Bursa olur. Bakın sakın ha burada A şıkkını atlamayın. Arkadaşlar birinci çember bu. Sen bir sonraki çemberleri buluyorsun. Bak bu sorularda ilkine dikkat etmeyi unutmayın. Wow. Biraz değişik bir soru gibi gözüküyor ama bakalım ne diyor. Yukarıda on iki eş bölmeli bir e, çarkın her bölgesinde mavi, pembe ve yeşil. Okey. Biriyle boyanacak. Renkler en az bir kez kullanılacak. Zaten ki kullanmış gibi gözüküyor. Bakın okun yeşil olduğu bölge en fazla. A. Yeşil en fazla. Okun olduğu pembe en az. Pembe en az. O zaman mavi de ortanca oldu. Okey. Buna göre diyor aşağıdaki hangisi olabilir? E çok basit. on iki tane bölme var. Bir kere toplamları on iki olacak. Arkadaş ve pembe en küçük olacak. Bir kere burada pembe maviye geçemez. Pembe mavi ile eşit olamaz. E toplamları on iki olacak. dört, iki daha altı. altı, yedi daha on üç. E bu da olamaz. Dikkat edin. dokuz, on, on iki. Pembe maviden az. Mavi yeşilden az. Cevabımız ne olur? Denizli olur. Çok basit bir soruymuşsun. Hadi geçelim biz bir sonraki sorumuza. Yine bir asansör sorusu. Muhtemelen bir iki üç falan diyorsa bir ekok sorusuna benziyor. Zaten muhtemelen öyledir. Diyor ki yalnız ikinin katlarına durur ve yalnız üçün katlarına durur. Tamam. Şimdi elli katlı yani elli kata kadar ikinin katlarından bahsediyor. Asansör yalnız ikinin katlarında ve B asansörü yalnız üçün katlarında duruyor. Ve diyor ki bu rezidansın farklı katlarında oturan Betül ve Helin her ikisi de asansörle de eve çıkabilmektedir. Ha tamam. Betin ve şey Betül ve Helin aynı asansöre binmiş ve her biri kendi oturduğu katın düğmesine basmıştır. Arkadaşlar hem iki hem üçün katına beraber aynı anda basıyorsa biz ne lazım? Bize altının katları lazım. Yani ekokları altı değil midir iki ile üçün? O zaman altının katları lazım. Diyor ki Ee, asansör önce Betül'ün durduğu, yani oturduğu ev olan otuzuncu kattaymış. Demek ki otuzdan sonra altının katı lazım. otuz altı şıklarda yok. kırk iki şıklarda yok. kırk sekiz şıklarda var. E bize altının katı lazımsa cevabımız ne olur? kırk sekiz olur. Hiç okumaya bile gerek yok. Ve geldim bizim klasik sorularımızdan birine. Soruyu uzun uzun çözmek yerine bak hiç okumuyorum. Hiç okumuyorum. EBOB'tan falan bahsediyor arkadaşlar. Bak yetmiş beş, yirmi beş, kırk beş ve e, yirmi beş lazım. Arkadaşlar yetmiş beş, beş çarpı beş çarpı üç. yirmi beş, beş çarpı beş. kırk beş, üç çarpı üç, dokuz, dokuz kere beş, kırk beş. E bu da beş çarpı beş mi? Ya soruyu okumaya gerek yok arkadaşlar. EBOB bir kere hangisi yanlıştır diyor. EBOB'un kırk beş olabileceği bir şey için sana iki tane üç lazım. Ya senin elinde iki tane üç yok ki burada. Al sana soru ne oldu? on saniye oldu. Bitti. Ama uzun yoldan çözeceğim. Şimdi A ile B'nin EBOB'u yetmiş beşmiş. Bakın burada A değişmemiş, B değişmiş ama burada EBOB olmaz. Burada bakın A değişmiş, B, C değişmiş. Burada yıldız. D değişmiş, E değişmiş, yıldız. F değişmiş, N değişmiş, yıldız. Gördüğünüz gibi üç çarpı beş çarpı beş oldu. C ile D'nin EBOB'u yirmi beşmiş. C ile D'nin diyorsa arkadaşlar bakın şuradan aşağı iniyorum. C ile D'nin EBOB'u olan şuradan aşağı indiğim için üçü alamam arkadaşlar. Ne oluyor? yirmi beş. Bakın C ile D'nin EBOB'u yirmi beş. Çünkü D'den sonrasına bakmam lazım. Şimdi Deniz'e bakın B ile D'nin EBOB'u yirmi beş mi? Arkadaşlar B ile D'nin dediği için ya D'den sonrasına bakıyorum. Bakın D'den sonra iki tane beş beş var. Yıldızlı olan. O zaman yine yirmi beş olur. Tekrar diyorum. Sana kırk beş için iki tane üç lazım. Hiç soruyu uzatmana gerek yok. Cevap ne olur? Ceyhan olur. Kalemsiz çözüyor olmanız lazım. Biz bunu daha zorlarını çözdük. Bu soruyu galiba hatırlıyorum. Ee, erkek öğrenci kız öğrenci eklenme ile ilgili bana galiba sorulmuştu böyle bir soru. Belki bakalım ona mı benziyor? Bir sınıfta yapılacak çekiliş sonucunda rastgele seçilen bir öğrenciye sürpriz hediye verilecektir. Bu sınıfta kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından fazladır. Yani kız büyüktür erkek. Sınıfta üç kız, üç erkek öğrenci daha gelmiş. Buna göre diyor son durumda ne olur? Arkadaş hiç uğraşmıyorum. iki tane kız, bir tane erkek olsun. İşi basitleştirelim. Şu anda neydi arkadaşlar? Kız olma olasılığı bakın. Kız olma olasılığı iki bölü üç. Erkek olma olasılığı bir bölü üç değil mi? Peki sınıfa üç kız üç erkek gelirse, üç tane kız gelirse beş kız olur. Toplam üç, üç, altı kişi gelmiştir. üç de buradan var, dokuz kişi vardır. E beş bölü dokuzu kızsa dört bölü dokuz nedir? Erkektir. Şimdi bakalım kız mı artmış erkek mi artmış değişmemiş mi? Şunu da paydasını üç ile genişletiyorum. O zaman bu altı bölü dokuz oldu mu?
Bunu da üç ile genişletirsem arkadaşlar üç bölü dokuz oldu mu artık? Bakın kız altı bölü dokuz olması gerekirken beş bölü dokuz. Kız azalmış. Erkek üç bölü dokuz olması gerekirken dört bölü dokuz olmuş. Erkek artmış. Yani kız azalmış, erkek artmış. Erkek öğrenci artmıştır. Aha da cevabı buldum, Adana. Erkek öğrenci olması değişmemiştir. Hayır. Kız değişmemiştir. Hayır. Kız azalmıştır. Kız artmıştır. Hayır. Cevabımız Adana. Yine basit oldu bizim için. Geliyorum bir sonraki soruya. Ya hiç soruyu okumadım bile. Burası karesi x. Buranın alanları da buradan ne vardır? iki kare farkı vardır. Bak soruyu okumadım bile. Çünkü nedir? Birbirlerinin zıttı. Ne diyor? Kare şeklindeki karton alanı ile dikdörtgen şeklindeki alanın farkı diyor. E tamam arkadaşlar, bunun alanı x kare değil mi? Bunun alanı da bakın birincileri çarpıyorum. Parantezli yazmayı unutmayın. X kare eksi on iki ile artı on iki çarpıyorum. Eksi yüz kırk dört oldu mu? E burada eksiyi dağıtmayı unutursan yamulursun. Buradan x kare, bunu dağıtırsan eksi x kare, bunu dağıtırsan artı yüz kırk dört. Bunlar gider. Cevabımız ne olur? yüz kırk dört olur. Geliyorum on sekizinci soruya. Bakın on sekizinci soruya dikkatli bakın. Ee, on sekizinci soruda diyor ki A ve B sıfırdan farklı birer rakamdır. Buna göre de kökün içinde üç A B sayısı rasyonel. Yani diyor ki arkadaşlar şöyle sizin için ayırayım. Yani bu kökün dışına çıkabilecek bir şey lazım. Peki üç yüzlerde kökün dışına çıkabilen kim var? Bir on sekizin karesi olan şöyle yazayım. Kök üç yüz yirmi dört var. Bir de nedir? on dokuzun karesi olan kök üç yüz nedir arkadaşlar? altmış bir var. E yirminin karesi dört yüz zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar burada bir, iki tane ihtimalim var. üç yüzlerde dışarı çıkabilen başka sayı yoktur. Rasyonel olması demek kökten kurtulmak demek. Geldim bayram kampanyası sorusuna. Ne diyormuş bu soru bize? üç farklı indirim seçeneği vermiş. Birinci seçenek yüzde yirmi beş indirim yapıyor sana. Şunu kocaman büyüteyim. yüzde yirmi beş indirim. İkinci seçenek diyor ki toplam fiyattan sadece kırk lira çıkarırsın diyor. Üçüncü seçenekte üç tanesinin parasını ödersin. Bir tanesi bedavaya gelir diyor. Okey. Bu mağazada alışveriş yapan müşteriler ödeme yapmak için kasaya geldiklerinde üç indirim seçeneğinden birini sunuyormuş. Cansu bu mağazadan tanesi elli olan kazaklardan dört tane almış. Normalde elli çarpı dörtten Cansu iki yüz T L ödemesi gerekiyor.
Şimdi gelelim. iki yüz T L ödemesi gerekiyor. yüzde yirmi beş indirim, yani yüzde yirmi beş çeyrektir. iki yüzün çeyreği de elli T L'dir. E, elli T L indirim yaparsa Cansu bunu kullansaydı yüz elli lira öderdi. kırk lira indirim yaparsa iki yüzden yüz altmış lira öder. Eğer üç tane alırsa elli çarpı üçten tekrar yüz elli lira öder. Yani başka bir seçeneği yok. Şimdi gelelim bizim sorumuza. Cansu bu durumda aldığı kazakların tanesini kırk liradan almış olma ihtimali nedir? Şimdi bu Cansu dört kazak almıştı. kırk çarpı dörtten yüz altmış lira hangisine denk geliyorsa onun bahsediyor. Arkadaşlar üç ihtimalim var. Bütün olasılıkların üç. E bir tanesi yüz altmış, o da bir. E cevap ne olur? bir bölü üç olur. Çok güzel, çok tatlı bir soruymuş. Ve geldim. Çok uzun bir soru ya. Bu neymiş böyle ya? Hızlıca bakalım. Ha, ya bak ben bugün birkaç tane derste söyledim. Arkadaşlar bundan da yüzde yüz bir soru bekliyorum. Yani böyle bir şekille ilgili size bir örüntü, bir bir şey verebilir. Bak yüzde yüz bekliyorum çünkü soru sayıları azal, şey, konu azaldıkça sorularda birazcık şekillere kayabilir. Şimdi diyor ki yuvarlak içine yazanın kendisiyle çarp, yani karesini al. Ya boş ver buralar arkadaş ya. Seninle ne işin var? Ben örneğe bakıp anlarım. üç x yazıyorsa üç x'in karesini al. altı x ve y yazıyorsa bunları çarp. Tamam. Ve şöyle siyah karenin içine geliyorsa bunları topla. Çok basitmiş ya. Şimdi bu ifadenin sonucu. Bunun neydi açılımı? Birincinin karesi artı hepsinin çarpımı iki kere beş on, on kere iki yirmi x artı ikincinin karesi bu mu? Şimdi bakalım. iki x'in karesi dört x kare şuradan var. Bunları çarparsam arkadaşlar buradan bir yirmi x gelir. Artı yirmi beş gelir mi? Zaten cevabım çıktı mı? Bir saniye. iki x'in karesi dört x kare. Buradan yirmi x artı yirmi beş. Öyle değil mi? Tamam. Peki şuna bakalım. Ee, buradan ne diyor arkadaşlar? Cevap zaten Adana olması lazım bunun. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Bakın arkadaşlar burada bak. dört x buradan gelir. Buradan bunun karesinden x kare gelir. Ben de dört x kare olması lazım. Bu gitti. Ben de bakın burada olmaz. yirmi beş x kare değil. Ben de dört x kare olması lazım. Ve bir şeye dikkat edin. Bakın burada yirmi beş x kare. E burada da dört x kare kendisi. E yirmi dokuz x karem yok ki benim. dört x karem var. Sen de gittin. Cevap çok basit. Neymiş? Adana'ymış derim. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere.